Nerede olacağız çılgın dediğiniz duyar gibiyim. Gates of Olympus'tayız. Hard bir satın alım yaptık. Bir değdirdim. <laughs> Değdirmeyi seviyorum zaman zaman. Çok eleştiri geliyor aslında. Çok da dedirmemeye çalışıyorum. Öttürecekmiş gibi duruyor. Değerli dostlarım, bakalım ne olacak, bekliyorum. Hazırım, ayaklandım abim. The link. <laughs> Abim kap. Mını. 5 çarpan gel dediğim gibi değerli arkadaşlarım. Çok iyi başlamıştık ama devam güzel olacakmış gibi. Büyük vurgun peşindeyiz her zaman olduğu gibi. Gates of Olympus'u anlatmaya gerek yok zaten, biliyorsunuz. Slot oyunun en popüler, en çılgın, en çok kazandıran slot oyunlarından biri. Gösterip vermiyor. Bekliyorum şöyle bir 200x bekliyorum en azından abim. <laughs> Abim Halit abim. Abim, abim getir program abim. <laughs> Kız! Saru yok mu Saru? <laughs> Sarulu! <laughs> Titrettin beni de, titrettin. Bir tane kum saati lazım. Gelir mi ki? The Link. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabah koyamam. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmı. Ano! <laughs> Yanıyorum abim. Fuat abi yanıyorum. <laughs> Bu ne kız? Vallahi acayip şeyler oluyor değerli arkadaşlarım. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabaha koyamıyorum. Zori cef cef. <laughs> Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım ama unutmayın, sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu söylemek istiyorum. Yanıyor buralar değerli dostlarım. <laughs> Güzel session'da. Ulan 200x derken 4x bulduk. Yalnız en son canlı yayında çok kötü zarar yazdık bu oyunda. Zaten bir sürü arkadaşımız da gördü. O yüzden çok güzel başladık. Scatter yok mu scatter? Sever misiniz scatter? Abim The Link. Yok mu abim bir scatter? Çok tatlı olur. Muazzam olur. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> 2 dakikada paraya bakın hele. Alo, devamı da geliyor. <laughs> Cöp cöp. Oldu tam cöp cöp. Abi beni çarptı. Nasıl? Zavadak diye dedem. <laughs> 5,5 yaşından beri enseden. Vallahi muazzam başladık. Çok iyi başladık değerli arkadaşlarım. Canlı yayında şeyden bahsediyordum. Vitesi düşeceğiz değerli arkadaşlar. Biraz daha böyle düşük. <laughs> Onu tam anlatacaktım size. Çünkü canlı yayında çok kötü. 100 bin lira yakın paraydık dede de. 50 bin lira karla başladık. 2 dakikada aşağı yukarı. Hatta fazlası bile var. Aşağı yukarı diyelim. Yok 15 50 bin lira yakın diyelim değerli arkadaşlarım. O yüzden biraz daha şöyle vites düştüm. Merdiven şeklinde ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş böyle acelemiz yok. <laughs> Tabağa koymayacağız, yine hakkını vereceğiz. Nasıl lazımsa oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz kaliteli güzel böyle yapıştırmalı böyle böyle gezdirmeli böyle <laughs> The linkli güzel videoların devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Üzülecek şekilde oynamıyoruz, tekrar söylüyorum. Bu videoların gazına gelmiyoruz. Gaza gelin diye ben video paylaşmıyorum. Burada bir defa mutabık olalım, anlaşalım. Dolandırıcılara dikkat edin değerli arkadaşlarım. Kimseye para göndermiyoruz. Özellikle Telegram kanalıma yeni gelen arkadaşlara hitaben söylemek istiyorum. Kimseye para göndermiyoruz. Hiç kimsenin özel hesabına para göndermeyin. 10 bin lira gönder, 20 bin lira çek gibi böyle saçma sapan. Nas bebeğim dedem. <laughs> Elim ile dedem, elim ile. <laughs> Bakalım devamlı neler olacak değerli arkadaşlarım. Vitesi düştük ama çok fena ilerlemiyoruz yine. 11 çarpanımız var. 5 spinimiz var. Yer arıyorum saplamak için, kalmadı. Soru da geldi. Oradan mavi gelir mi? Mavi geldi abim. Oradan kum saati olur. The link olur. Yeşil de gelsin. Kop mını. <laughs> Aşkım. Ham ham mını. <laughs> Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Canlı yayınlar zaten başladı biliyorsun değerli arkadaşlarım. Kanalıma abone olarak takip edebilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Veyahut Telegram kanalıma gelerek yine takip edebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bir mega daha aldık güzel. 100x'i çok ucundan geçtik. <laughs> Ben diyorum kaymak. O diyor. Navu navu. <laughs> Hadi zalimin oğlu. Güzel güzel güzel. 5-4 yapıştırdık. Devam. İki tık şöyle vitesi arttırdık değerli arkadaşlarım. Merdiven dediysek de o kadar da korkmuyoruz canım. Üçer ikişer arttıracağım. Şöyle birkaç satın alım daha yaparız değerli arkadaşlarım. Eğer hastalanmaz isem. Altını çizerek söylemek istiyorum. Zaman zaman hastalık oluyor. Bir şey oluyor. Hastalanmaz isem bırakıyoruz değerli arkadaşlarım. Biraz daha çarpan atmaz mısın dedem? Hazırım ben. <laughs> 5,5 yaşımdan beri. Hazırım dedem. Bu satın alım biraz sıkıntılı oldu gibi ama. Bir görelim. Bir görmek istiyorum. Değdirsem çok çok eleştiri geliyor, değdiriyorum değerli arkadaşlarım ama dayanamıyorum zaman zaman ya. Öyle saçma sapan şeyler oluyor ki hastalanıyorum ya. Ben de insanım ya. Seyir zevki olarak bazı arkadaşlarımızın hoşuna gitmiyor benim böyle müdahale etmem oyunlara. Bazen böyle kötü giderken çok değdiriyorum hatta böyle. Benim tabirimle hatta değdirmek. <laughs> What is that değdirmek? <laughs> Gezdirmek dedem. This is gezdirmek. <laughs> Devam edelim merdiven şeklinde. Bir de 60'tan alalım. Bu satın alımdan sonra biraz vites arttırır mıyız, arttırmaz mıyız? Arttırmak. <laughs> Art yani. Arttırmak. Ama çok uzatmayacağım bugün. Hakkını da verelim ama. Yok da korkmaya gerek yok. Zararımızın yarısını çıkardık aşağı yukarı değerli arkadaşlarım. Deniyoruz. Belki böyle 100 olur, belki 80 olur, belki 90 olur. Neden olmasın, hayallerimiz her zaman Paris her zaman olduğu gibi. Bozmuyoruz vaziyetleri, sıkı durun değerli arkadaşlarım. Buralar karışabilir. Oradan yüzük gelir mi abim? Nasıl gelecek ki? 6 çarpan 11 spin olur. Üfletmek için <laughs> yeterli ama. Bakalım ne olacak. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Oyun önerilerinizi de bazı arkadaşlarımız da eleştiride bulunuyor. Sen genelde aynı oyunları oynuyorsun diyorlar. Bana yürüyen oyunları oynamayı tercih ediyorum genelde. Ama şöyle yapıyorum. Toplu bonus huntlar yapıyoruz değerli arkadaşlar. Önerdiğiniz oyunları tabii ki oradan da oynuyoruz aynı zamanda. Bilginiz olsun. Kurdum çadır dedem. Kapmını. <laughs> Kaç çarpan oldu? 17 çarpan oldu. Güzel. Oradan sarı geldi mi? <laughs> Çokomelli var mı? Çokomelli. Gelir mi bir çarpan? Çok tatlı olur dedem. Kaldırmadın ya. Yapacağın işi seveyim dedem ya. Bu neymiş ya böyle? Ah böyle olunca bütün ayarım kaçıyor işte. Orada bir yapıştırsaydık şöyle zavodak diye. Tatlı olurdu ama ekmek düşmanı işte değerli dostlarım. Cicişini giy gel dedem. İbrahim. <laughs> Son 3. Yine 100x civarında. Kötü değil değerli arkadaşlarım. Oradan yüzük gelse. Yüzük geldi. Çarpan gelmez mi? <laughs> Dayanamaz ki cazibeme. Şukurdatır. <laughs> What is that şukurdatmak? <laughs> This is bori gibi bir şey. Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. Al sana köpek seni. <laughs> Al sana köpek seni. Vallahi muazzam oldu. Muhteşem oldu. Burada da aldık aşağı yukarı değerli arkadaşlarım 200x. Devam ediyoruz tam gaz. Dediğim gibi iki tık daha arttırak şöyle. Bu oyundan sonra bir adet daha satın alım yaparsak. Yapsak mı? <laughs> Şunu bir görelim. Bakalım gitme kal derse böyle. <laughs> Abim the link abim. <laughs> Abim getir program abim. <laughs> The link. <laughs> Ya yine zalimlaştı ya. Yapma böyle. Hakkını vermeye çalışıyorum. Görüyorsun değil mi değerli dostlar? Ne yapayım şimdi? Sever misiniz? Şimdi mi yaparsınız? Zaba mı koyarsınız? Neyse iki çarpanı gördük. Bu tarz oyunlarda çarpan olayı çok önemli değerli arkadaşlarım. Kazanç olmasa bile anlık satın alımlarda kenarda durması çarpanın çok faydalı çünkü şöyle çılgın bir Temple, Temple, Temple nasıl okunuyor? Temple. <laughs> Temple, Temple işte neyse. Yaptı yani takla takla kazancından sonra böyle iki çarpan atsa bile yeterli oluyor ama bu satın alım biraz kötü gibi ya. <laughs> Biraz tutuyoruz gibi ya. Ha aşkım. Yapma böyle. 5007 çarpan var. Bir satın alım daha yapsak mı? Yaparız ya bir satın alım daha değerli arkadaşlarım. Vermese de yaparız. Ne olacak bir şey. Korkan çocuğu olmaz. Cöf cöf. Haydi gebeş turtle'ım. Come. Gelmiyor değerli dostlarım. Bir daha yapıştırak mı? Bir yolluk. Zayıf bir yolluk. Kaç ödedi? 64, 128, 448 ödedi. Yapıştıralım ya. Ne alacaksa olsun. Yansın buralar değerli arkadaşlarım. Son satın alım olabilir. Bilginiz olsun. Haydi İbrahim giy oğlum şunu artık. Niye böyle cenabetlik yapıyorsun sen? Güzel iki çarpan. Güzel komboyla başladık. 450 kayma oradan geldi değerli dostlarım. Haydi. Come. Oradan kırmızı gelir. Yok mu güzel bir çarpan? Bozma dedem ayarımızı. Tüh yapacağın işi seveyim ya. Demek ki biraz zamanlama hatası yaptı değerli arkadaşlar. Şuraya bak. Son dakika çarpan geldi ama şu yüzüğün gelmemesi bile enteresan. <laughs> Neyse. Güzel kazancımız var. Güzel ilerliyoruz değerli arkadaşlarım. Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Çok tatlı. Her şey güzel. <laughs> Hoştur dedem. 3 çarpan daha geldi. 4 spin 17 çarpan oldu. İyi öttürme olacak mı acaba? Onu merak ediyorum ya. Sarı da geldi. Bir tane kırmızı gelir mi? Oradan mor, oradan kırmızı. Bir daha yapıştırmadık bunun üzerine değerli arkadaşlarım. Hayda. Zalimin oğlu. Bir satın alım daha gider bence ya. Bir daha yapıştır değerli dostlar. Sabaha koymayı sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum, sevmiyorum. Yapıştıralım bir daha. Bu da son olsun. Şöyle bir 50 bin falan civarında bırakırız değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi üfletmem lazım ecük daha. <laughs> Sıkışan bir şey var mı acaba? Şöyle kaymak. Ben diyorum kaymak, o diyor now now.
<laughs> Birer tane like'larınızı bekliyorum. Haydi birer tane like atalım, totem yapalım değerli arkadaşlarım. Tekrar söyleyeyim, üzülecek şekilde oynamıyoruz. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun yaşarsanız her daim yanınızdayım. Bence bırakmalıymışız. Belli etti rengini. Şuraya bakın neler kaçtı. Gösterdi vermedi olsun. Hard bir şekilde başladık. Aşağı yukarı o başlangıçta devamlı koruduk. Size de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yalancıyı yok mu scatter? Yalancıyı kara çocuklar kovalasın ki sizleri de çok seviyorum. Navu navu. Congo congo diyerekten hoşçakalın.